Check out that look on their face.
<laughs>
Allah.
Oğlum güzelmiş lan.
Tamam.
Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine yeni zaman jetonu kasabileceksiniz. Ayrıca kalıcı dans emoji alabileceksiniz yine bedavaya. Ekstradan yıldız taşı falan kasabileceksiniz eğer yükseltilebilir setiniz varsa. Ayrıca oyuna yeni gelen çantalar olsun, dürüm olsun, eskop olsun, bunların hepsini kanalda şu anki videomuzda göreceksiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız mevcut. Bizi buradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımızı, bedava ucu etkinliklerini, ayrıca güncellemeleri de buradan paylaşıyoruz arkadaşlar. Kanalda bugün ne yaptık biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür illaki, izlemediyseniz bakabilirsiniz. Godzilla ödül yolu geldi. Onunla alakalı ayrıntılı her şeyi anlattım. İşte ayrıca diğer videolarımızda bu şekilde premium sandık olsun, ekstra amblem olsun. Eğer burada dikkatinizi çeken videolar varsa bunlara da bir bakıp yorum yapıp beğenirseniz mutlu olurum. Hemen şöyle geçiyoruz abi etkinlik kısmına. Ramazan etkinliğine geliyorsunuz. Döner hesaplaşması geldi. Artık dönerci oluyoruz. Burada yapmanız gereken günlük görevleri bitirmeniz. Ben hepsini yapmışım günlük görevlerinin. Günlük görevleri bitirdikten sonra arkadaşlar burada hızlı hazırla kısmına geliyorsunuz. Burada elinizde hangi malzeme varsa şu üst tarafta gördüğünüz gibi ona göre döner yapıyorsunuz ve süresi var. on saniye, on beş saniye, otuz saniye. Bu süreleri hızlandırmanız için arkadaşlar şurada çikolata almanız lazım. Çikolatayı nasıl alıyorsunuz? Davet koduyla. Benim davet kodumu da girebilirsiniz gençler. Ona göre buradaki dönerciyi usta yapabiliyorsunuz diyeyim artık. Daha da hızlı döner yapıyor. Peki bu dönerler ne işe yarıyor? Benim rafta bir tane dönerim var. Bu döneri arkadaşlar oyuna girdiğinizde direkt envanterinizde oluyor ve direkt normal e, yüzde kırk mı öyle bir şey olması lazım e, civarında enerji dolduruyor size arkadaşlar. Aşağıda da her döner yaptığınızda ilerleme kaydediyorsunuz. Burada zaman jetonlarını alıyorsunuz. seksen, seksen. İşte lobiyi alıyorsunuz yedi günlük seksen. Popülerlik var, elmas, yine jeton, bir çerçeve, yine bir jeton. En sonunda arkadaşlar çaresiz mücadele diye bir e, emojimiz var. Bunu alabiliyorsunuz. Kalıcı gibi gözüküyor. Herhangi bir e, saat olayı gözükmüyor. Bunları buradan halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğin süresi de ayın on üçüne kadar devam edecek Nisan. Şimdi bunu anlattık. Bu kısım böyleydi. Hemen yeni X zırh kısmına geçelim. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz yeni X Suite geliyor. Burada da görevleri yapabilir. Görevleri yaptıktan sonra da gün içinde arkadaşlar buradan da açılış yapabilirsiniz. Açılış yaptığınızda tabii bunların içinde buradan bu taşları biliyorsunuz. Normal eğer X Suite'iniz varsa onları yükseltmede kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bunun iç kısmını, ödülleri gösterelim. İç kısmı da bu şekilde A G'si var. İndirme kartları var. Bu arada eski şuradan da gördüğünüz gibi firavunlar geri dönüyor.
Hemen şöyle bir basalım abi. A G çıktı. İki tane de indirme kartı çıktı. Siz ne çıkardınız yorumlara yazabilirsiniz. Buradaki etkinlik bu şekildeydi. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde oyuna girişimizi yapacağız. Oradan da arkadaşlar yeni scope'dur. Onların hepsini göstereceğim. Bu arada Godzilla ödül yolunda ne kadar görev tamamladınız? Ben bayağı bir bitirdim yani. Şöyle bakarsanız. Neredeyse çoğunu bitirdik diyebiliriz. Bir anda böyle bir otuz seviye yapmak istiyorum. Şu an açmıyorum. Ona göre bir bakacağım. Şimdi oyuna giriyoruz. Hemen yeni özelliklere bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, scope'u bulduk.
Ben çekeyim.
Ha geldi vallahi. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Abi böyle. Abi scope açınca böyle bu scope'u azaltamıyor muyuz ya? Bir de böyle ucu no scope gibi vuruluyor ya. Onu nasıl yapıyoruz?
Yok. Onu bilmiyorum ki. Onun yan çevirme şeyi var herhalde.
Aa bir dakika dur.
Herhalde.
Olabilir. Bu değil de. Onu nasıl yapıyorduk ya? Nerede bu bot?
Buralarda geziniyor herhalde.
Aa, buradan geliyor, evden geliyor ses.
Aa burada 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 burada. Burada burada.
Check out that look on their face!
<laughs> Güzel lan.
Awesome.
Bir dakika.
Ve
Nerede? Dur dur.
aa,
Şunları da vuralım. Aha.
aynen iki tane var.
I missed it just now. How did you do that?
<laughs> Yalnız alışmak lazım. Tam şeyine alışamadım onun ya. Eğlenceli ama. Burada bir tane daha vardı sanki. Arkadan silah sesi geliyordu.
Arkada da adam var sanki de onlar.
Birinci şahıs da bir acayip.
Ya güzel bir şey de bir de ses,
<laughs>
ses, ses çıkarması.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Bir de değiştirince priz priz diyor. Lütfen değiştirme diyor.
Aa evet, sil silahı değiştirince. Doğru. Valla değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Eğlenceli, bir Nisan'a uygun. Değişik. Burada birileri var mı? Yok gibi. Abi gel şunu bir buz diyarına takalım. Para var mı sende? Vardır üç beş para.
Bende altı var.
Versene.
Altı var.
Aa deve deve deve.
Araç geldi araç.
Gitti.
Geldi geldi, gitmedi.
Gitti. Burada burada önümde. Bak ah be.
Vurdum bayağı. Bekle. Gel buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Oradan gözükürsün, gel. Bomba var mı? Var.
Ama ben de yok.
Çatı çıktı herhalde.
No, no! I don't want to be with the pan. Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Ne işin var senin orada ya?
Bu arada gençler dürüm. Maça başladığınızda elinizde oluyor.
No, no!
Eğer dürüm yaptıysanız böyle yiyebilirsiniz.
Pan.
Nereden vuruyor?
Bilmiyorum ki. Ya da içeri gel içeri. Ben içeri girdim.
İniyor.
Bak.
<laughs> Abi her vurduğumuzda farklı bir ses yapıyor ya. <laughs> Değişik, güzel.
Parayı verin mi? Altı para var.
Please, no, I'll keep my mouth
Ver ver.
Lazım.
shut.
Mermi bitti.
Yok.
Awesome. No, no! I don't want to be with the pan.
Dur ya dur. M dörde takacağım seni, bekle. Heyecan yapma.
Aa, ro ro roket yas roket yastık da var Hüseyin bunda. Aha dürbün de var.
Roket ne var? Bottan mı çıkıyor?
I'll keep my mouth shut.
Yastık var.
I promise.
He bottan
Aa bakayım yastık var mı?
aldım.
Ve atsana yastığı.
Ha,
Aa, şeyi ver. Öbür dürbünü bir de versene be. <laughs> Kara takacı. <laughs>
ha, aldım.
Bakayım.
Bota bak ya. Botta neler çıkıyor? Hain ol.
No, no! I pan.
Hay sen bota bak. Abi scope iyi, bayağı güzel.
Bende işe yarıyor mu roket? Bu roket şey yastık işe yarıyor mu? Bende bu
Dur bakayım.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
çeviriyor mu acaba?
I promise.
Yok. Bunu botta denememiz lazım.
Yok.
Aynen. Takım arkadaşın olmuyor.
Day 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 day. Gelen bot yok mu ya?
İnsan kay... Ha bot. Ateş ediyor sanki.
Nerede? Ben ne diyorum? <laughs> Aha bana bot dedi.
Bir yerden... Ha sen ne?
<laughs>
Ya ben de ateş zannettim. Bir yerden bot geliyor ateş zannettim.
Ulan, ulan Emre, ulan Emre. Arkadaşlar bir botu bulalım, bir de botun üzerine deneyelim.
I don't want to be with the pan.
Aa burada da var.
Ha bir yer.
Abi yerden çıkıyormuş bu arada.
I'll keep my mouth shut.
Zıplat.
Evet gençler, botu buldum. Dur bir uçuracağım onu şimdi. Gel lan buraya. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. <laughs>
Allah.
Oğlum güzelmiş lan.
Tam bot.
Aha adamın buga sokacağım şurada. Gir içeri. Yalnız poşetin de hiçbir şeyi yok ha.
Can gitmiyor herhalde bunun.
Gidiyor da.
Gidiyor mu? Hiç bilmiyorum.
Herhalde gidiyordur ya. Yeşil yanıyor baksana. <laughs> Arada sen de kaynadın.
E ben de uçtum.
<laughs> Ha başka geliyor, dur ona deneyeyim.
Abi ben de kaynadım. Baga tuttu.
Oha üç seviye hepsi lan. Dur dur. Ananı.
Lan ben uçtum.
Oha canım kalmadı. <laughs> Dur dur can bas olmaz. <laughs> Ama çok az vuruyor harbiden ya.
Öyle.
Vurmuyor diyebiliriz yani.
Dövün botları. Ha ucu.
No, no. I don't want to be with the pan. Together, we're unbeatable.
İyi vuruyorlar ha.
No, I'll keep my mouth shut. I promise.
Normal.
Biri daha vardı.
Biri kaçtı artık.
You just now. How did you do that?
O nereye kaçtı ya?
No, no. I don't want to be.
Arkadan biri vuruyordu.
Sanki iki tane vardı. Bir tane de buradaydı.
Yo başka bir tane daha ses duydum ben ama.
Ha onu bilmiyorum.
Arkadaşlar neyse güzel olmuş. Bilmiyorum benim. Ah geldi. Ses burada burada. Aa orada buggy var. Acı. Şurada buggy var bak.
Enemies ahead! Please, no. I'll keep my mouth shut.
Nerede?
I promise.
Aa içinde adam mı var lan onun?
Ha onu bilmiyorum.
İçi boş mu dolu mu anlayamadım. Aha vallahi vurdum.
Check out that look on their
Adam varmış.
<laughs> Güzel. Evet gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.